Dolunay mevcut arkadaşlar. Ve bu dolunay
Kanepedeydim. Hemen masama geçtim. Birkaç gündür hiç masaya geçesim yok ama başka bir yere geçmediğim sürece çalışamıyorum, o yüzden hemen çayımı aldım. Zaten defterlerim falan çekmecelerinde. <sighs> Hocayı bekliyoruz.
Brown işte veya anksiyeteye yönelik terapiler olmaya başladı. Doğru bir şey, haklı bir şey. İnsanlar tedirgin, hepimiz tedirginiz. Ve bu aslında anormal bir korku değil. Ben sizinle biraz onu konuşmak istiyorum. Fikirlerinizi merak ediyorum. Mesela şimdi Yer Brown'u anlatacağım ama diyelim ki biri size geldi ve dedi ki yani hocam işte ellerimin önünde kaygı bozukluğu diyen var, obsesyon diyen var. Siz ne düşünüyorsunuz? Neden diğer tarafta şey diye düşünüyorsunuz?
O dolunayı görüyorsun çıplak gözlerle. Güneşe bakamadığın o çıplak gözler, o gözler ayı net bir şekilde görüyor. Aslında ayın yansıttığı ışık, güneşin ışıkları. Ve sen şu an o ışıkları görebiliyorsun.
I am helplessly in love, can't lie about that. But what's the point if I can't give enough? Are you happy? Or are you saying you are for me? Don't need to be that way. If you trust me, I'll let you see. One thing's for sure, I am helplessly in love. Can't lie about that. But what's the point if I can't give enough? Are you happy? Or are you saying you are for me? Don't need to be that way. If you trust me, I'll let you see. One thing's for sure, I am helplessly in love. Can't lie about that. But what's the point if I can't give enough? Are you happy? Or are you saying you are for me? Don't need to be that way.
If you trust me, I'll let you see. I just want you to be happy. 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 One thing's for sure, I am helplessly in love. Can't lie about that. But what's the point if I can't give enough? Are you happy? Or are you saying you are for me? Don't need to be that way. If you trust me, I'll let you see. One thing's for sure, I am helplessly in love. Can't lie about that. But what's the point if I can't give enough? Are you happy? Or are you saying you are for me? Don't need to be that way.
Eğer bir kediyseniz limbik sistemle mükemmel bir hayata sahip olabilirsiniz. Aslında şöyle diyebiliriz. Limbik sistem beyninizdeki maymunsa frontal lob beyninizdeki CEO'dur. Beynin maymunu anlık hazların peşinde koşar. Beynin CEO'su yönetmeye çalışır, karar vermeye çalışır, doğru olanı yapmaya çalışır. İnsan hayatı boyunca vereceği her kararda frontalla limbiğin savaşının galibinin dediğini yapar. Hangisini de beslersen savaşı genelde o kazanır.
Dün de 2 saat bir derse girdim ve size anlatamam. Yani online ders galiba benim için üretilmiş bir şey. Hayatım boyunca yani hiçbir derse bu kadar katıldığımı ve bir dersten bu kadar keyif aldığımı hatırlamıyorum. Zaten online'di yani. O yüzden çok böyle interaktif bir şekilde sürekli sorular sorarak filan ve güzel bir şekilde ilerledim yani. Bugünkü derse yetişemedim. Zaten hiçbir şey anlamıyorum o dersten. Gene böyle ANOVA'lar, bilmem neler, istatistik filan. İşte neyse bir kahvemi içeyim, bir duşa filan gireyim. Ondan sonra şey yapacağım. <laughs> Bir tane ödev var. O kadar erteledim, o kadar erteledim ki. Yani o kadar böyle kötü bir şey ki benim zihnimde. O ödev gidip bir köşede ağlamaya başlayacak birazdan. Ona başlamam lazım. Ondan sonra sanat terapinin 3. modülüne geçeceğim. Ondan not tutacağım. Bir de bir ara sanat terapisi notlarını temize çekmem lazım. Çok uzun iş. Güzel bir meditasyon, güzel esnemeli bir yoga yapmak istiyorum. Bugün şu kas ağrılarıma biraz iyi gelsin falan. Yani günün planı böyle. Niye bu kadar uzattım bilmiyorum. Bir de size şey göstereceğim. Banyonun bir duvarını neredeyse bitirdim gibi bir şey.
Ama yani rötuş atmam lazım. Bir de raflarım geldi sonunda. Banyoda rafım yok. Her şeyimi böyle dolaplara yığdım. Zara Home'dan aldım. Şu enteresan raflar. Bunlar geldi. Bir de bunları belki montelerim. Gidiyorum. Görüşürüz.
One thing's for sure, I am helplessly in love. Can't lie about that. But what's the point if I can't give enough? Are you happy? Or are you saying you are for me? Don't need to be that way. If you trust me.